Herkese yeniden merhaba. Bu videoda sizlere Oğlak Burcu'nda doğanlar için ya da yükselen burcu özellikle Oğlak olanlar için 2023'ün böyle genel hatlarıyla biraz böyle kuş bakışı olarak anlatmaya çalışacağım. Bu yıl gündeme gelen koşulları. Bunu yaparken gezegenlerin, yavaş hareket eden gezegenlerin burç değiştirmelerinden bahsedeceğiz. Güneş tutulmalarından, ay tutulmalarından bahsedeceğiz. Bazı dikkat çeken gündeme gelen transitler var. Özellikle Oğlak Burcu'nun belirli günlerinde doğanlar yavaş hareket eden gezegenlerden etkilenebiliyorlar. Bunları da konu edeceğiz. Öncelikle biraz bu daha çok kariyer ve sosyal konuları anlatan transitlerden başlayalım. Jüpiter biliyorsunuz fırsatları ve gelişme olanaklarını anlatıyor. İlerleme ve pozitif hissetmekle de çok yakından alakalı. Şimdi bu yılın 16 Mayıs'ına kadar Koç burcunda kalacak Jüpiter. Dolayısıyla burada aileye ve eve odaklı konularda bir hareketlenmenin, bereketlenmenin olduğunu söyleyebiliriz. Bu bazen evde bir çocuğun doğumu da olabilir, toprakla ilgili, aileyle ilgili, yerleşimle ilgili konularda pozitif gelişmeler olabilir. Evde bir genişleme şeklinde olabilir, yer değiştirme şeklinde olabilir. Yuvayı ve aileyi ilgilendiren konularda bir canlanma, yenilenmenin olduğunu söyleyebiliriz. 16 Mayıs'tan sonra da çok güzel bir transit başlıyor. Jüpiter'in Boğa burcuna geçmesi özellikle Oğlak ve yükseleni Oğlak olanlar açısından yaratıcı alanı, hayattan keyif almayı, mutlulukları çok güçlü bir oranda destekliyor. Böyle bir dönemde hayatın keyiflerinden zevk almak, çocuklarla ilgili konularda olumlu gelişmeler bir çocuğun doğumu şeklinde de olabilir. Yaratıcı alan, sahnesi olan konular ve aşk hayatınız açısından da son derece daha pozitif, olumlu, mutlu kılacak deneyimlerin olduğunu söyleyebiliriz. Bu transit finansal konularda kazanç da getirebilir, spekülatif konularda ama harcamaları da çok arttırabilir. Dolayısıyla bir miktar maddi konuları daha iyi biriktirmek, daha iyi kullanmak, yatırımlara dönüştürmek, uzun vadede kalıcı olabilecek, belki toprakla ilgili, gayrimenkulle ilgili alanlara dönüştürmenin çok faydalı olacağını söyleyebilirim. Yani genel olarak bu etkiler zaten 2024'ün ilk yarısına kadar da devam edecek. Diğer yandan Satürn gezegeni son 2 yıldır biliyorsunuz sizin Para evinizde ilerliyordu Saka burcunda. Bu 7 Mart'a kadar da devam ediyor. Yani son 2 yılda para durumunuzu daha iyi hale getirmek için daha bilinçli ve çalışkan davranmış, kararlı davranmış olabilirsiniz. Şimdi bunun belki biraz yavaş yavaş meyvelerini de toplayabilirsiniz bir yandan da. Ama bu yıl 7 Mart'tan itibaren Satürn Balık burcuna ilerleyecek. Şimdi bu transit özellikle entelektüel konular içinde olanlar, kafaca yoğun olanlar, çok zihinsel işler yapanlar, eğitmenler, öğretmenler, yazarlar, çizerler, tasarımcılar açısından yeni bir dönem, yeni bir sorumluluk, daha gerçekçi davranma ve kafanızı, düşüncelerinizi toparlama, bir şeyleri orada inşa etme imkanı getirebilir. Bu bazen kardeşlerle ilgili sorumluluklar, fedakarlıklara da neden olabilir ama genel olarak bu transitten esasında yararlanabilirsiniz. Yani özellikle eğitim aşamasında olanlar açısından ya da kreatif çalışmalar, hayal gücünü kullanmak, dediğim gibi tasarlama, dizayn işleri, tasarım işleri, genel olarak zihinsel anlamda sizi biraz meşgul edecek yeni konuların gündeme geleceğini gösteriyor. Şimdi tabii bu sürecin ayrıca 2026'ya kadar da süreceğini söyleyelim. Yani bu sene başlıyor ama 2026'ya kadar da devam edecek zaten. Çok önemli bir diğer transit Plüton'un burcunuzdan çıkmaya başlaması olacak. Bu tabii çok esasında keyifli bir şey söylenebilir. Çünkü uzun yıllardır biliyorsunuz 2007'den bu yana Plüton Oğlak Burcu'ndaydı. Ve Oğlak Burcu'nun hayatına, yükselen Oğlaklara hep dönüşümler, değişimler, mücadeleler onları güçlendirdi esasında. Onlara kas yaptırttı ve onları daha kararlı ve sanki böyle bir ölüm kalım savaşından, ölüm ve yeniden doğum sürecinden geçirdi. Karanlıklardan geçirdi. Çünkü yeraltı tanrısı Plüton biliyorsunuz, Hades aynı zamanda. Bu yıl ilk defa 23 Mart'la 11 Haziran arasında Saka Burcu'na geçmiş olacak. Dolayısıyla üstünüzdeki yükleri azalıyor. Üstünüzdeki yük azalıyor bir parça. Ama tamamen daha henüz Oğlak'tan çıkmadı. Çünkü esas çıkışını 2024'te, 2024'ün Kasım'ında yapacak. Dolayısıyla ara sıra bir geçiş var. Ama böyle bir yeni bir durum var. Bu yeni durum ayrıca sizi para konularında birikimlerinizi kullanma, yatırımlar ya da maddi anlamda iş hayatındaki konularda bazı yeteneklerinizi geliştirmeniz açısından sizi daha fazla meşgul edebilir. Bu biraz imkanlarınızı ve yeteneklerinizi daha fazla zorlayacağınız anlamına gelebilir. Para kazanmak ve birikimlerinizi arttırmak açısından bunlarla ilgili küçük işaretler görebilirsiniz. Yani özellikle 23 Mart'tan sonra burada iş ve para kazanma konularında bir sizi daha bilinçli ve daha kararlı kılan gelişmeler olabilir.
Bu yıl güneş tutulmaları ilki 20 Nisan'da gerçekleşecek Koç burcunda. Bunun etkileri de 14 Ekim'e kadar sürecek. Şimdi bu tutulma yine aile ve evle ilgili bir alanda bir hareketlenme ve değişikliklere neden olabilir. Olumlu yönde de olabilir bu. Bu yerleşim konuları, aile konuları, baba ile ilgili konular, yuva ile ilgili konular, ülkeyi ilgilendiren konular dahi bir ölçüde sizin açınızdan Ekim ayına kadar oldukça hareketli bir tempo getiriyor. Ve bu tempo içinde siz yaratıcı konulara, sevdiklerinizle ilgili konulara, kendinizi ortaya koymaya ve sahne konularına, size bir takım şeyler kazandıracak konulara da odaklı olabilirsiniz. 14 Ekim'deki güneş tutulması yine çok önemli. Bu tutulmanın da etkileri 2024'ün ilk aylarına kadar sürecek ve kariyer konularını daha fazla öne çıkaracak. Kariyerdeki belki ortaklı işler olabilir, statünüzü ilgilendiren konular olabilir, mesleğinizi ilgilendiren konular ve daha fazla çalışma, daha fazla hizmet odaklı bir döneme benziyor. Biraz iş konuları, uğraştıran konular, projeler, zaman alan işler, biraz böyle iletişimin de önemli olduğu, biraz esnek olmanın önemli olduğu, gerekli olduğu bir döneme işaret ediyor. 14 Ekim'den sonraki dönemdeki bu tutulmanın getirdiği temalar. 5 Mayıs'ta bir Akrep Burcu'nda bir ay tutulması var. Bu tutulma sizin gelecek plan ve projelerinizde bir değerlendirme yapmanıza neden olabilir. Belki bu değerlendirme bir grup içinde de olabilir, arkadaşlıklar içinde olabilir. Bir miktar sizin plan ve projelerinizi değiştirmek konusunda, yenilemek konusunda sizi daha fazla kararlı kılacak gibi gözüküyor. 28 Ekim'deki ay tutulması ise özellikle yatırımlar konusunda, yaratıcı bir projeyle ilgili olabilir, para konusunda ve sevdiklerinizle ilgili, aşkla ilgili, hatta çocuklarla ilgili bir konuda da bir sonuç getirebilir. Bunun özellikle olumlu olacağını da söyleyelim. Yani bu değerlendirmeler size tatmin getirebilir ya da ben bu kadar bunları bunları yaptım, şimdi şöyle de yapabilirim dediğiniz, biraz kendi yapmak istediklerinize odaklandığınız, sevdiğiniz şeylere odaklandığınız bir tutulmaya benziyor. Şimdi yavaş hareket eden gezegenlere bakacak olursak Oğlak Burcu'nda bu dönemde eğer 22-28 Aralık'ta doğmuşsanız yılın ikinci yarısında, yani 7 Mart'tan sonra daha doğrusu Satürn'ün olumlu açısı var. Bu bir sorumluluklar getirmekle beraber bu işle ilgili konuları ve sorumlulukları daha iyi yönetmeye de fayda sağlayacaktır. Yardımlaşma getirecektir, istikrar getirecektir. Hani sorumluluklardan kaçmadığınızı ve belirli bir istikrar içine girdiğinizi de gösteriyor aynı zamanda. Ayrıca 5 Ocak, 14 Ocak doğumlu bir oğlaksanız yine bu dönemde yaratıcı olabileceğiniz, sizin hayatınıza yenilik, sürpriz, değişiklik katabilecek olanaklar var. Yani kendi orijinalitenizi daha çok kullanabilirsiniz. Bu konular yaratıcı alanda özellikle sizi geliştirebilir. Daha bağımsız, daha özgün davranışlar geliştirebilirsiniz. Yani bir takım sürprizlerden de yararlanmak imkanı da var. Bunlar sizin sahip olduğunuz yaratıcılığı ve orijinalliği ortaya koymanızı kolaylaştırıyor. Sizi daha yenilikçi ve özgür kılıyor esasında. Yine 13 Ocak, 18 Ocak doğumlu oğlaklar da özellikle ilham aldıkları, böyle yumuşama içine girdikleri, sanatsal konulara, evrensel konulara zaman ayırabildikleri bir dönemde ilerleyebilirler. Bir takım ruhsal çalışmalar, bir takım evrensel konulara duyarlılık, felsefe ya da inançlarla ilgili konular. Buralarda gelişim konusunda, öğrenme konusunda daha açık ve daha yumuşak olabilirler. Merhamete daha açık olabilirler. Yani kişiliklerini de daha fazla yumuşatan özellikler var. Bu arada tabii Oğlak Burcu'nun son günlerinde doğanlar, 17 Ocak, 20 Ocak doğumlu Oğlaklar bu dönemde Plüton'un ağır geçişi altındalar. Bunu söyleyelim. Hani bu tema 2024'e kadar da devam ediyor zaten. Bu tabii çok yenileyici ve içinde bir mücadele, biraz baskı ve ağırlık getiren bir transit. Özellikle hayatta yapmak istediğiniz konular, kişiliğinizi ilgilendiren konular, kendinizi ortaya çıkarmak istediğiniz konularda biraz kendinizi fazla belki karanlıkta hissedebilirsiniz. Biraz depresif olma eğiliminiz olabilir ama bir şeyleri böyle derinden çıkaracaksınız esasında ve bu bazen sizin babanızla ilgili bir konu, erkek figürler, eş figürler üzerinden ya da otorite figürleri üzerinden de yaşanabilir. Dolayısıyla bu dönemde biraz kendinize güven duymak konusunda yapmanız gereken, öğrenmeniz gereken bazı tecrübeler, bir takım derinliklere inme durumları var. Yine bu dönemde yılda 2023 yılında 23 Temmuz'la 4 Eylül arasında aşk ve mutluluk getirmesini istediğiniz konularda bazı karmaşalar, isteksizlikler gündeme gelebilir. Bu dönemde yatırım konularında ve parayla ilgili konularda ya da ilişkileri ilgilendiren konularda fazla olayları yönetemeyebilirsiniz, kontrol edemeyebilirsiniz. Bazen de çok istediğiniz sonuçlar gündeme gelmeyebilir, sizi mutlu etmeyebilir. Dediğim gibi bu para konularında olabilir, ilişkiler konusunda olabilir. Böyle güzellik yapmaya çalıştığınız ya da hayattan keyif almaya çalıştığınız konularda biraz orada bir kastırma olabilir.
Ve Mars transitlerine de bakacak olursak, şimdi yılın son aylarında, 2022'nin son aylarında Mars biliyorsunuz İkizler Burcu'nda geri gitmeye başladı. Bu transit biraz bu son dönemde sizi sağlık açısından, iş konuları açısından, çalışma konuları açısından çok test ediyor, yoruyor. Belki iş ortamında mücadele var, bir takım çatışmalar var, sözel de olabilir bu konular, gerginlikler var. Bunlar hep 12 Ocak'a kadar biraz devam edebilir. Hatta 25 Mart'a kadar da etkileri devam edecek gibi gözüküyor. 25 Mart'tan sonra 25 Mart'la 20 Mayıs arasında özellikle evlilikte ya da iş hayatında ortaklı konularda, karşılıklı konularda biraz daha sakin, biraz daha mantıklı olmak lazım. Orada karşınızdan gelecek duygusal tepkiler sizi fazla meşgul edebilir, yorabilir. Bir takım açık düşmanlıklar, kavgalar, biraz davalar, belki huzursuzluklar orada gündeme gelebilir. Bedene yönelik, sağlığa yönelik konular bile hassas kılabilir sizi. 20 Mayıs 10 Temmuz arasında da benzer şekilde gurur yaptığınız bir konu, kişiliğiniz anlamında sizi biraz böyle endişelendirebilir. Başarılı olacak mıyım, olamayacak mıyım? Bir takım kuruntular, endişeler gündeme gelebilir. Ya da bazen sağlıkla ilgili bir konu, bir kriz çıkaran bir konu, bir operasyon durumu dahi gündemde olabilir. Korkuları aşmak gerekecek o dönemde. Sonra 10 Temmuz 27 Ağustos arasını daha dinamik ve kendinizi daha çok anlatmak amacıyla kullanabilirsiniz. Bu dönemde yolculuklar olabilir, yabancılarla ilgili işler artabilir, eğitim konularına odaklanma olabilir. Biraz böyle ufuklarınızı genişletme ve daha çalışkan davranma durumundasınız. Zaten 27 Ağustos 12 Ekim arasında da çok odaklısınız. Çok kariyer anlamında, iş anlamında, işteki ortaklıklar anlamında bayağı hızlı bir dönem var orada. Hedeflerinize odaklı olabilirsiniz. Mesleğinizle ilgili, statünüzle ilgili konulara da hırs yapabilirsiniz. Biraz rekabetin de olabileceği anlaşılıyor. Ve sonra yine önemli 12 Ekim 24 Kasım arasında da burada biraz hedeflerinizi yeniden revize edeceğiniz, değiştireceğiniz, dönüştüreceğiniz anlaşılıyor. Ya da içinde bulunduğunuz bir grup olabilir, arkadaş grubu olabilir, başka konular da olabilir, siyasette olabilir. Bir şekilde iş hayatında takım çalışmaları şeklinde de olabilir. Yeni bir odaklanma ve mücadele ve dönüşüm içine giriyorsunuz o dönemde. 24 Kasım'dan sonra ise biraz daha uyanık olmak lazım. Özellikle riskli işlerde, belki önünü göremediğiniz konularda bir takım adımlar olabilir. Bu konular biraz fikirler düzeyinde de sizi meşgul edebilir. Belki inançlar düzeyinde de biraz huzursuz edebilir. Bir parça 24 Kasım'dan sonra daha ılımlı olmak, sonunu çok göremediğiniz konulara adım atmamak ya da en azından o dönemde istikrarınızı da kaybetmemeye çalışmanız daha doğru olacaktır. Ve böylece sizlere 2023'ü Genel olarak özetlemeye çalıştım. Ben de sizlere bu yıl başarılar, mutluluklar, keyifli zamanlar diliyorum. Çok teşekkürler. İyi günler.